Dostlarım selamun aleyküm, merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir ve sevdiklerinizle birlikte sağlığınız yerindedir. Dostlarım yine üç adet tavsiye videosu, YouTube tanıtım videosu için karşınızdayım. Dostlarım üç adet tesbih tanıtacağım. Bunların hepsi doğal malzemeler ve büyük ustalara ait tesbihler sevgili dostlarım. Hemen birinci tesbihimize geçiyoruz. Hüseyin Çelik Usta'ya ait. Bir gergedan ağacı ama benzersiz ve tek. Şu hitameye bakar mıyız dostlarım? Balık pulu gibi. Balık sırtı gibi dostlarım. Ben buna öyle diyorum. Şuna bakın ya. Hüseyin ustamızın imzası ve şu imameye bir bakar mıyız? Hüseyin Çelik. Bu da bir balık sırtı. Allah'ım şunun güzelliğine bakın. Böyle bir çalışma var mı ya? Ne kadar güzel. Bademi kesim. Şu <laughs> imame altına bakın dostlarım. Bademi kesim. Bir doku var. Bir hissiyat var. Hem koleksiyonluk hem çekimlik harika bir tesbih yapmış ya. Hüseyin Usta'nın ellerine kollarına sağlık. Hemen ölçüsünü vereyim. Çok iri bir tesbihtir bu da. Efendim ölçümüz on bir milimetreye. Niye oturmadı? Kompas oturmadı. Evet, on bir milimetreye on dört seksen gibi on beş diyebiliriz. Hemen tekrar baştan geçelim. Bir Hüseyin Çelik, gergedan ağacı, benim deyimimle balık sırtı bir imame ve hitameye sahip. Harika bir çekim lezzetine sahip. Şöyle de bir geçiş yapalım. on numara beş yıldız bir tesbih. Teşekkürler Hüseyin Usta. Hemen kenara alıyoruz dostlarım. Hemen kenara aldık. İkinci tesbihimiz ne? Bunu ben de bilmiyorum. Açınca göreceğiz. Vahey, vahey Kılıç Arslan. Bu da son noktalardan biridir dostlarım. Her santimetre karesi sanat işlenmiş bir fil dişi tesbih. Her santimetre karesi sanatla bezenmiş harika bir fil dişi. Şu sikkenin kibarlığına bakar mıyız? Tanıdık mı sikkeyi? Söyleyeyim size. Şeyhmus Payzun.
Allah'ım şöyle bir fren var mı? Dostlarım. Şu imameye bir bakar mıyız? Hadi ya ne anlatacaksın ki? Ne anlatayım şimdi ben? Bu imame çok güzel. Şurası şöyle falan mı diyeyim? Ve ancak söyleyebileceğim tek şey, usta burada sanat eseri yaratmış. Bir Beyzi model, bir ivory hortumlu dişi. Çok güzel çekimi olan. <laughs> Ya çektiğiniz fil dişlerini unutun. Unutur musunuz lütfen? Unuttunuz mu? Tamam. Şimdi bunu yükleyin. <laughs> Bunun görselini bir yükleyin. Şeyhmus Payzun fil dişi. Çok iri boy bir tesbihtir. Çok hareli bir yapısı vardır. Efendim on buçuk milimetreye on dört buçuk. Dev boy bir Şeyhmus Payzun hortumlu dişi. Vallahi öyle ağır tesbih ki elde tutulmuyor. <laughs> Şuna bakar mıyız ya? Ey maşallah maşallah. Nazar değmez inşallah. Şunun ucundaki işçiliğe bakın. İşte koleksiyonluk tesbih budur nokta. Evet. Hemen bunu da kenara kaldırıyoruz. Ve bugünün son tesbihiyle devam ediyoruz. Bundan ne çıkacak? Bir usta tesbihi. Şey, usta kutusu değil. Ha. Ha. Dostlarım bir gergedan ağacı daha. O kadar seviyorum ki ben bu tesbihi. Ustası Adem Sadıç dostlarım. Şu hitameye bakın. <laughs> Çok güzel ya, yaratıcı. Şurada imzamız ve sikkemiz var. Şu frene bakınız. Şu imameye bir bakınız. Haydi inceleyelim. Böyle bakalım ya. Ben olsam bakarım yani sadece. <laughs> Küre kesim. Basık küre. Allah'ım böyle bir doku. Nasıl bir el tesbihi biliyor musunuz dostlarım? Yok, adam çıldırmış. Yani tam bir el tesbihi yapmış. Doku mükemmel. Hatta mükemmel ötesi.
Adem Sadıç. Ne yaptı kardeşim? Evet. Şimdi ölçüsünü veriyorum. Hemen ölçüsü geliyor. Efendim on bir milimetreye on bir milimetre. Evet. Bir Adem Sadıç gergedan ağacından muazzam bir eser. Evet, inşallah abone ve beğeni sayıları artar sevgili dostlarım. Yani gördüğünüz gibi çıkardığım tesbihler çok sıra dışı. Abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Dostlarım, beni dinlediğiniz ve bana katlandığınız için çok ama çok teşekkür ediyorum. Herkes Allah'a emanet. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlarım.